Spiker. <laughs>
Allah. Spiker ben miydim ya? Önce beni bir çek sayın spiker olarak.
Seni çektik çektik.
Spiker olarak bir çek şöyle. Evet, spikeriniz benim. Şimdiden başlayalım.
Tamam ha. Yorumları yapalım.
Evet, e, Baybağan köyümüzün e, bayramlaşma, evet, küçükten büyüğe doğru sevgiyle,
O müthiş atmosferinde gerçekleşen bu. Ne zaman çaldıracağım?
Şimdi Me- Mehmet Ali'nin abisi bitecek Arap diyor.
Hı.
sevgiyle e, ve sadakatle bayramlaşmayı görüyoruz.
Nereye? Öğlenden sonra. Öğlene kadar bir bay. Tamam.
Evet, köyümüzün ender insanlarından olan kravatlı insanlarımız da vardır.
Evet.
Bunlar hocalarımız, gördüğünüz gibi.
Duydum duydum. Tamam öv.
Şey öğlenden sonra bana haber verin.
Hı hı.
Kim kim gidiyor?
Şu anda
Valla gideriz ya, buluruz zaten.
sen nereye çekiyorsun?
Ahmet Çiftçi. Ahmet Çiftçi. Ahmet. Torpil at da çekeyim seni. <laughs> Torpil at. <laughs>
Tamam ben gidiyorum bak.
Tamam.
Sen, sen, sen.
Efendim. Murat'cığım o güzel yorumlarınızı alamıyoruz.
Evet, e, insanlar şu anda bayram, bayramlaşmaktalar. Biraz sonra herkes yemek yemek için evlerine dağılacaktır.
Evet çocuklar torpil atmıyor. Nerede torpiliniz yok mu sizin?
Para vermedikleri için şu anda torpil alamıyorlar.
Hadi atın da çekeyim sizi.
Evet.
Yapmıyorlar ki oğlum.
Hüseyin'cim,
Öyle yakın işte
Efendim.
müthiş bayramlaşma sona ermek üzere.
sanki var. Benimki.
İhtiyarların öpüşmesiyle son buluyor.
Mehmet abi yakmış değil mi? Yakmışsın mı torpili?
Yakarsınız. Evet, çocuklarımız hakikaten torpil atmaz oldu.
Ahmet.
Garibanlık.
Ahmet Hoca. Çık ekrandan. <laughs> Ekrandan çık.
At, atıyor atıyor. Şş, şş, atıyorlar.
Evet, atıyor, atıyor. Elinde patlamasın sonra.
<laughs>
Evet Hüseyin'cim, Hüseyin'cim torpil atan bir arkadaş Hüseyin'cim.
Bak bak atıyor.
At at hemen hemen. Ha, sesi yeter.
Hüseyin'cim.
Sesi yeter.
Bayağı hızlı gümleyecek.
Patlamadı.
Güm. Evet, bu da bayramlaşma <laughs> mütakibinde atılan bombalar. Temsili bombalar. Savaşa hayır diyoruz Hüseyin.
Savaşa hayır.
Hüseyin benden bu kadar.
He? Sen bu Erol mı ya? Çekiver dediler de. Rafet şöyle ileri ileri çık. Ha, şöyle Rafet'i çekelim. <laughs>
Mehmet Ali haydi gidelim haydi.
Daha gece yarısı geldi hadi. Hemen kumandasını almış kapını o balkona oturup bir yandan açar bir yandan açar.
Abi torpili attım da söyleyiver diye bir.
Öğreniyordum ne yapıyor, ne işe yarıyor.
Duruyor mu? Mehmet Ali.
Perdeyi açmış kumandaya bakar.
Erol abi bitişi nereden yapayım bunu?
Bitti mi ne?
He?
Bitti mi?
Yo yani şey ya. Direkt kapatıyor mu?
R C bas.
Gel.
Hadi çekiyorum ha.
Hı?
Çekiyorum.
Çekiyor mu? Ulan istersen bir şey anlatırken çek. Çayını.
Acap Mevlam bize kulum diyem diye burayı aradım, burayı okuyuvereyim diye.
E, ezberden biliyorsun işte.
Yok bak bileme, ilerisini bilemedim işte.
Çok mu uzun?